Kadınlara yönelik şiddetin sebeplerini aslında belli başlıklar altında sıralayabiliriz. İşte ekonomik sebepleri var, e, cinsel sebepler var. E, daha çok ama ekonominin üzerinde durabiliriz. Yine birkaç bakış açısı sunabiliriz. Bence benim fikrime göre erkeklerin e, kendi yaşam alanlarında iktidarlarını ve otoritelerini sarsıcı hareket olarak görmekteler kadınları, bir güç objesi olarak görmekteler. Bunu da ne yazık ki e, yaptırımını şiddet olarak uygulamaktalar. E, Aynı zamanda ataerkil toplumlarda da toplumcu, cinsiyetçi bir bakış açısı var. E, bu, düş, bu düşünce şiddetin ne, ne yazık ki daha çok saldırgan ve daha uzun süreli e, olmasını sağlamasına sebep veriyor. E, bu sebeplerle e, ataerkil düşüncenin daha çok şiddete sebep olduğunu düşünüyorum.
Bugün bir bakıyoruz ki fiziksel şiddetin yüzde doksanı kadınlara yönelik yapılan şiddetler. Pandemi sürecinde şiddet artmış. İnsanlar artık birlikte yaşamaya tahammül edemeyecek durumdalar.
E, şimdi biz Covid on dokuz dönemine kadar yine büyük bir kadınla şiddetle mücadele kapsamımız var, ancak ne yazık ki Covid on dokuzla birlikte alınan olağanüstü yöntemlerle, e, olağanüstü tedbirler karşılığında e, dün tüm dünya genelinde olduğu gibi Türkiye'de de kadına ve kız çocuklarına olan şiddetin orantısız bir şekilde arttığını görmekteyiz. Bu kapsamda yasal yaptırımların Covid on dokuz döneminde daha da arttırıcı olmasını e, talepkar olarak karşılıyorum. Yine bu şekilde bu dönemde daha en aza indirebiliriz.
iki yüz kırk üç milyon kadın bir yıl içerisinde pandemi sürecinde cinsel istismara uğramış ki bu da bir şiddet aslında.
Adli yardım e, hayatımıza girdiğinden beri sürdürülebilir olması lazım, gelişilebilir ve nitelikli bir adli yardım sisteminin sağlanması lazım. Burada en önemli görev adli yardım hizmet sunucuları olan bizlere, yani avukatlara düşüyor. E, bu kapsamda normal bir yargılama işleyişi değil de karşımızdaki muhatap olduğumuz kişi mağdur olduğu için e, daha nitelikli bir hizmet vermemiz lazım. Hukuki becerilerimizin yanında aynı zamanda psikolojik iletişim destekli olarak e, ileri sürmemiz gerekiyor. Bu kapsamda mağdurlarla yaklaşım, mağdur olan kişinin ikinci bir mağduriyete yol açmaması açısından çok önemli olacağını düşünüyorum.
En azından avukata ya da adli makamlara gitmeye tereddüt eden kadınlar var ki şundan tereddüt ediyorlar: ya görünürsem, işte ya benden yüksek bir miktarda para istenirse. S T K'lar bu noktada devreye girebilir çünkü kadınlar biraz daha rahatlıkla, özellikle kadınlara yönelik politika yürüten S T K'lara kadınlar birazcık daha rahatlıkla gidebiliyorlar. Kadınların haklarını savunmaya başlamış olması, en azından bunun telaffuz ediliyor olması, gündeme geliyor olması bence en büyük kazanımlardan bir tanesi.
E, Türkiye en önemli adımını kadına yönelik şiddette bence İstanbul Sözleşmesi'nin imzalamasıyla atmıştır. Bunun akabinde İstanbul Sözleşmesi'ni esas alarak altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasamızı oluşturduğu ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesi kapsamında. E, bu yasa kapsamında alınan koruyucu ve önleyici tedbirler yine e, bakanlıklara yüklenilen kurum ve kurum, kamu ve kamu dışı e, kurumlara yüklenilen görevler önemli bir had safhada. E, kadına ve kız çocuklarına ya da cinsiyet ayrımı gözetmeksizin herkese karşı koruyucu ve önlem, önleyici tedbirlerin alınması sağlandı.